Harita üzerinde Yağmacı Hisarı, şuradayız. Yağmacı kampı arkadaşlar burası. Burayı temizledikten sonra e, burada bir İrfan şey iyiliğimiz mevcut. Viking Armağanı hazine haritası bu şekilde burada yer alıyor. Burada aldıktan sonra hazine avımız başlıyor. Lokasyonu, haritayı, şey, hazineyi bulduğumuzda lokasyonu belirtelim. Arkadaşlar merhaba. Viking Armağanı hazine haritası almıştık. Bunun hazinenin bulunduğu nokta harita üzerinde Dokuzlar Gölü. Şurada bir arayolumuz mevcut. Burada yağmacı sığınağı var. Yağmacı o arayolda burası. Buradan gelirken burada sağda yer alıyor. Sığınma, yağmacı kampı burası. Eğer e, Viking haritasını, hazine avını başlatmadıysanız burada bulamazsınız. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim.